Herkese merhaba, ben İdil. Burada sizlerle bir araya gelmek harika. Fakir Notecook multifonksiyonel pişirici ile sizler için nefis tarifler hazırladık. Serimizin ilk tarifinde buharda somon ve pilav yapıyoruz.
SeniAnlayanTeknoloji.
Şimdi diyelim böyle akşam işten eve geldiniz, yorgunsunuz, çok fazla vaktiniz yok. Hem lezzetli olsun istiyorsunuz, hem besleyici olsun istiyorsunuz, hem pratik olsun, hem de hızlı olsun istiyorsanız o zaman bu tarif tam size göre. Aslında çok bir şey yapmayacağız. Tarifin çoğunu Fakir Notecook yapacak. Öncesinde somon için bir sos hazırlayacağız sadece. Zeytinyağını önümdeki kaseye alıyorum. İçine biraz böyle baharatlarla lezzetlendireceğim. Misket limonu olur, limon olur. Kabuğunun rendesini ilave ediyorum. Biraz kişniş, benim çok sevdiğim bir toz baharat. Somona da çok yakışır. Paprika, zerdeçal, tarçın. Tarçını birazcık az koyuyorum. İstediğim bu tarçının güzel kendine has tatlılığı vardır. Biraz o tatlılığı ilave etmesini istiyorum. Kimyon ekledim. Bu benim e, balığa çok yakıştırdığım bir baharat karışımı. Somona da çok yakıştığı gibi beyaz etli balıklara da çok yakışıyor. Aklınızda olsun. Azıcık karabiber koydum. Bu arada zerdeçal koyduğunuz her tarife birazcık karabiber ekleyin. O zerdeçalın içindeki sizin için faydalı olan maddeyi aktive edecektir. Birazcık da tuz ilave ettim. Şimdi buraya güzel bir karıştırıyorum. Ve de somona sürüyorum. Şimdi balıkçınızdan somon alırken derisiyle beraber alırsanız daha iyi olur. Daha yumuşak pişer. Yaklaşık burada dört yüz gram kadar somon var. Bugün paylaştığım ölçüleri iki kişilik olarak hesap edebilirsiniz. Şimdi Notecook'u açalım. İçinde yüzlerce tarif var. Yani hiç düşünmenize gerek olmadan tariflerden seçip herhangi bir şey yapabilirsiniz. Ben bugün kendime özel bir tarifi paylaşıyorum ama içindeki tariflere de mutlaka bakın derim. Şöyle bir buhar sepeti var. E, pirinç pişirmek için ideal. Hemen hazneye su ilave ediyorum. Sepeti koydum. İçine basmati pirinci ilave ediyorum. Basmati pirinci biraz daha ince yapılı olduğu için daha hafif oluyor. Benim çok hoşuma gidiyor. Bunu suda bekletmeye gerek yok. Ama önceden güzelce yıkarsanız nişastasından biraz arınmış olur. Hemen sepete alalım. Biraz da sepete Hindistan cevizi kreması ekleyeceğim. Bu böyle neredeyse pirince hafif bir risotto kıvamı verecek. Biraz daha kremamsı olacak. O somonla çok yakışacak. Şöyle bir yemek kaşığı kadar ilave ediyorum. Piştikten sonra bakacağım. Ee, eğer ihtiyacı varsa biraz daha ekleyeceğim. Şöyle biraz daha onu dağıtıyorum ki o suyun buharı ile beraber erirken pirince güzelce temas etsin. Böyle böyle alalım. Şimdi gelelim somona.
Şöyle bir buhar için kullanabileceğim aparat var. Şimdi ikisini aynı anda pişireceğim. Ee, bu sayede çok pratik oluyor. Hatta isterseniz içinde bir aparat daha var. Üç şeyi bile aynı anda pişirebiliyorsunuz. Aklınızda olsun. Şimdi somonu da buraya alıyorum. Bir güzel yanı da bu somondaki baharatların kokusu da pilava geçeceği için bütün yemekte güzel bir bütünlük olacak. Şimdi hemen kapağını kapatalım ve de buharlı pişirme programını seçelim. Yaklaşık on beş dakika yeterli olacaktır. Tabii buharda piştiği için hem pirinç çok güzel olacak hem somon da yumuşacık pişecek. on beş dakika sonra görüşeceğiz. O kadar güzel pişti ki ve de harika kokuyor. Bütün o baharatların şu an kokusu yükseldi. Şimdi deniz mahsulleri, balıklar hassas proteinlerdir. O sebeple pişirirken doğru aşamada durmak çok önemli, yoksa kuruyabilir. İşte buharda pişirdiğiniz zaman hiç böyle bir problem ya da risk olmuyor. Her türlü çok yumuşak bir şekilde pişirebiliyorsunuz. Bunu bir kenara alalım. Bu arada pilav da harika gözüküyor. O somona koyduğumuz baharatlar hafif pilavın üzerine de bıraktı kendini. Onu da hemen bir kenara alalım. Süper. Biraz daha Hindistan cevizi kreması ekleyebilirim demiştim. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar daha ekleyeceğim. Biraz daha kremamsı bir dokuya gelmesi için. İşte karbonhidratınız, proteininiz bir arada. Şu an çok güzel koktu. Besleyici, hafif ve de maksimum yirmi dakikada hazırlayabileceğiniz bir yemek alternatifi. Şöyle gördüğünüz gibi pilav da tane tane pişti. Hemen somonu da alalım. Şimdi sıra geldi süslemeye. İnce limon dilimleri ve de benim bu tarife en çok yakıştırdığım ot olan taze kişniş. İsterseniz maydanoz ya da farklı bir ot da kullanabilirsiniz. Kekikle de çok güzel olacaktır.
Şöyle ne kadar yumuşak piştiğini de size göstermek istiyorum. Gerçekten çatal değer değmez kendini bırakan bir somon oldu. Sizler de mutlaka deneyin derim. Bu serimizin ilk tarifiydi. Birbirinden farklı, pratik, lezzetli tarifleri paylaşmaya devam edeceğiz. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.
Fakir Hausgeräte.